Evet arkadaşlar, bugün sizlere biraz Satürn'den bahsetmek istiyorum. Satürn doğum haritamızın aslında anahtarı gibidir. Oğlak Burcu'nun yöneticisidir. Klasik astrolojide Kova Burcu'nun da yöneticisi sayılmaktadır. Bu anlamda düşündüğümüzde Aslan Burcu'nda, Yengeç Burcu'nda pek sevmediği bir konumdadır. Bunun dışında Balık Burcu'nda da aslında çok rahat bir konumda değildir diyebilirim. Satürn genel olarak hayatımızdaki sınavların nereden geleceğini bize anlatır. E, haritadaki ev yerleşimlerine göre bu durum değişmektedir. Mesela birinci evde konumlandıysa Satürn ve rahat olmadığı bir burç pozisyonundaysa e, kendimize olan özgüvenimizi biraz zedeleyebilir. E, ikinci evde ise maddi kaynaklarda sorunlar çıkartabilir. Üçüncü evde ise eğitim hayatımızda yakın çevreyle olan ilişkilerimizde sorunlar verebilir. Dördüncü evde ise ailemizle ilgili, köklerimiz, atalarımızla ilgili sorunlar verebilir arkadaşlar. Beşinci evde ise aşk hayatımız, çocuklarla ilgili durumlar, hobi dünyamız, şans oyunları gibi konularda yine sıkıntı verebilir. Altıncı evde ise sağlık sorunları, fiziksel sağlık sorunları, günlük rutin iş hayatımızda sıkıntılar verebilir. Yedinci evde ise biraz konumu zor olabiliyor diğerlerine göre. Nasıl diyeceksiniz? Yedinci ev evlilik ve ilişki evimiz olduğu için evlilikte zorlanma, e, yanlış eşle evlenme verebileceği gibi e, aynı zamanda kendinizden daha olgun görüşlü, yaşça daha olgun, daha tecrübeli, daha bilgili e, ve biraz da soğuk görünümlü bir eş verebilir. Yedinci evin bu anlamda Satürn konumunda özel bir yeri vardır. E, fakat yedinci evde olup da e, Oğlak yerleşiminde ise aksine, bu olumsuz e, tablonun aksine daha olumlu bir tablo açığa çıkarabilir. E, eş, eşine, evine, yuvasına bağlı, e, çalışkan, disiplinli, sorumluluk sahibi bir eş verebilir. Sekizinci ev konumundaysa başkalarından, e, başkaları yoluyla kazandığımız maddi kaynaklar gibi, işte sigorta konuları, kredi, bankacılık, cinsel yaşam gibi konularda problemler verebilir. Dokuzuncu evde yurt dışı konuları, akademik hayatımız, e, felsefe, psikoloji gibi alanlarda. Onuncu evde ise meslek, statü gibi alanlarda, kariyer gibi alanlarda sorunlar verebilir. Bunun dışında on birinci evde sosyal hayatımızda, sosyal ilişkilerimizde sorunlar verebilir. on ikinci evde rahattır Satürn açıkçası. Normalde Balık burcunun evidir ama on ikinci evde rahattır arkadaşlar. Aynı zamanda Satürn şöyle bir durumu var. dokuz, on, on bir, on ikinci evlerde genel anlamıyla rahattır. Yani bir birinci evdeki, ikinci evdeki, üçüncü evdeki, dördüncü, beşinci evdeki konumu gibi değildir. Bir anlamda rahattır.
Ee, özetlemek gerekirse doğum haritamızda Satürn neredeyse hayat boyunca sınavlarımız oradan gelecek demektir. Bir dahaki videoda da Satürn döngülerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdilik hoşçakalın.